Merhabalar Babatorik izleyicileri. 7 Haziran günü Dünya Kupası Avrupa Elemeleri I grubunda Beyaz Rusya Finlandiya'ya konuk olacak. Grubun şansı olmayan iki takım, hatta yani Gürcistan'da şansı olmayan takımlar arasında sayabiliriz. 4 puanda Gürcistan, 3 puanda Beyaz Rusya, 2 puanda da Finlandiya var ve hani zaten İspanya ve Fransa'nın olduğu bir grupta bu 3 takımın pek fazla esamesinin okunması ihtimali yoktu zaten ve grubun dibindeler zaten. Şu ana kadar oynanan oyunlar itibariyle de Finlandiya ve Beyaz Rusya'nın attığı şu an 7 maçta toplam 5 gol var. Yani gol yollarında da zaten sıkıntı çeken takımlar. Çok fazla futbol ekolleri olmayan ekipler zaten. Bu maçta da o yüzden bence hani söylenecek çok fazla bir şey yok. Bu kadar hani iki hücum anlamında yetersiz takımın oynadığı maçta ben 2.5 gol altı bahsini önereceğim. Maç sonu bahsi yapmaya pek fazla girmeye gerek yok. Eğer hani ama tabii ki sonuçta iddaa anlamında bu maçta bence direkt bir Finlandiya galibiyeti denenebilir. Saha ve seyircisinin önünde gruptaki ilk galibiyetini almak isteyebilir Finlandiya. Grupta hani galibiyeti olmayan tek takım ve hani Beyaz Rusya'yı da yenemezlerse bu dakikadan sonra işleri iyice zorlaşacak. Ve hani kendi evlerinde oynamanın da verdiği avantajı kullanmak isteyeceklerdir. Grubun zayıf, kendilerinden sonra belki de en zayıf takımı Beyaz Rusya. O yüzden tek kazanma şansı belki de Finlandiya'nın bu maç. Bu maçta o yüzden belki maç sonu bir denenebilir ama hani bankocular için benim önereceğim bahis yine bu maçta da 2.5 gol altı.